Sevgili Emirdağlı gurbetçi vatandaşlarımız, yüreğinizde büyük bir vatan özlemiyle senelik izninizi geçirmek üzere Emirdağ'a gelmek için gün saydığınızı biliyor, kalp atışlarınızı buradan hissedebiliyoruz. Avrupa'nın dört bir köşesinden her yaz olduğu gibi bu yazda sıla-i rahim yapmak üzere geleceğiniz Emirdağ'da sizleri ağırlamaktan büyük bir onur duyacağız. İzninizi en güzel şekilde geçirip evlerinize dönmeniz en büyük arzumuz. Bu doğrultuda bazı tavsiye ve önerilerimize kulak vermenizi rica ediyoruz. Karayoluyla gelecek olan vatandaşlarımız lütfen uykulu ve yorgun bir şekilde araç kullanmayın. Mümkün olduğu kadar iki şoförle yola çıkın. Geçmiş olduğunuz tüm ülke sınırları içerisinde bir kazaya karışırsanız veya aracınıza bir cisim atarak sizi durdurmaya çalışırlarsa lütfen panikle hemen araçtan inmeyin. Paranızı ve değerli eşyalarınızı koltuk üzerinde bırakmayın. Paranızı tek kişi üzerinde taşımaktansa mümkün olduğu kadar tüm aile bireylerine dağıtarak taşıyın. Havalanı çıkışlarında valizinizi taşımak için yanınıza yaklaşanlara itibar etmeyin. Taşıdığınız banka kartı burada geçmediği için ya da kredi kartlarına yüksek oranda komisyon aldıkları için genelde paralarınızı nakit olarak getiriyorsunuz. Lütfen çarşıda, pazarda ihtiyacınızdan fazla olan parayı yanınıza almayın. Kalabalık yerlerde sizi sıkıştırarak veya size çarparak yan kesicilik yapmak isteyen kişilere karşı duyarlı olun. Sırt ve bel çantalarınızı önünüze alarak taşıyın ve bebek arabasına, pazar arabasına çanta asmayın. Evden çıkarken mutlaka kapınızı çekerek değil, anahtarla kilitleyerek çıkın. Bu yıl Mart ayı içerisinde Kaymakamımız Sayın Osman Bilici ve Belediye Başkanımız Serkan Koyuncu sizlerin yaşadığınız yerlere gelerek dertleriniz ve sıkıntılarınızı dinledi. Orada da dile getirdiğiniz üzere ilçemizde yaşadığınız en büyük sıkıntılardan birinin trafik yoğunluğu ve park yeri sıkıntısı olduğunu çok iyi biliyoruz. İlçemiz nüfusu yaz aylarında dörde katladığından maalesef mevcut yol ve kaldırımlar bu yoğunluğa cevap vermiyor. Bu doğrultuda kaymakamlığımız ve belediye başkanlığımızca her türlü şartlar zorlanarak park yerleri açılmaya çalışıyor. Geçen sene de olduğu gibi okul bahçeleri ücretsiz otopark olarak siz değerli vatandaşlarımızın kullanımına sunulacak. Araçlarınızı bu otoparklara ya da merkeze yakın ara sokaklara park etmenizi ve zorunlu olmadıkça ilçe merkezine araçla girmemenizi rica ediyoruz. Bir şey alıp çıkmak için çok kısa süreliğine iş yerleri önüne ikinci sıra park ettiğiniz zaman zaten dar olan sokaklarımızdan dolayı trafiğimiz kilitleniyor. Esnaflarımızdan da mal veya hizmet satmak için kaldırım ve yollarımızı işgal etmemelerini rica ediyor. Uymayanlar hakkında gerekli ceza işleminin yapılacağını bilmelerini istiyoruz. Saygıdeğer gurbetçi vatandaşlarımız, yurt dışında çok zor şartlar altında çalıştığınızı biliyor. Buraya biraz daha nefes almak, stres atmak için geldiğinizi biliyoruz. Ancak Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da geçerli olan yasaların ve kuralların burada da geçerli olduğunu unutmamanızı rica ediyoruz. Huzur ve güvenliğiniz için her daim görev başındayız. Emirdağ sizlerle daha da güzel.